Dostlar merhabalar. S P K onay verdi ve bir değişiklik de e, Penta halka arzında gerçekleşti. E, birçok arkadaşım yazdı işte hocam Penta'yı çoğu kanal paylaştı, siz neden paylaşmadınız diye. Bu yüzden paylaşmadım arkadaşlar. Yani böyle bir şey beklediğim için, eşit dağılım beklediğim için e, paylaşmamıştım. E, bugün itibariyle de paylaşabilirim. Çoğu kanallarda paylaşıldı ve işte oransal dağıtım olacağı bilmem ne. E, bu şekilde paylaşıldı. O vatandaşlar da şimdi değişim yapmak zorunda kaldılar. Videolarını değiştirmek zorunda kaldılar. E, ben de bu şekilde bir haber kaynağımdan e, en son gelen bilgiye göre de e, şu an halka arzı eşit dağılım olarak olacak. Sizlere de genel olarak bilgisini vereceğim. Nedir, ne değildir, ne alır, ne satar hepsini sizlerle paylaşacağım. Penta halka arz detayları bir değişiklikte Penta Teknoloji halka arzında gerçekleşti. on iki Mart günü S P K halka arz başvurusunda bulunan Penta Teknoloji'nin halka arzı Sermaye Piyasası Kurulu S P K tarafından yirmi dokuz Nisan günü onaylandı. Penta Teknoloji halka arzında bireysel yatırımcılar için değişiklik yapıldı. Penta halka arz tüm detaylarını sizlerle paylaşacağım. Penta halka arz detayları, Penta Teknoloji halka arzında fiyat aralığı otuz iki T L ile otuz sekiz T L aralığında olacak. Şimdi şunu sizlerle bir kesinleştirelim arkadaşlar. Ee, biz küçük yatırımcı olarak malumunuz ne yapıyorduk? İşte otuz iki T L ile otuz sekiz T L fiyat aralığı olduğu için ne yapıyorduk? otuz sekiz T L yazıyoruz çoğumuz. Şimdi biz buna hepimiz otuz iki T L yazarsak şayet otuz iki T L'den alabiliriz. Şimdi ama ne yapıyoruz? Halka arzdır işte hisse çok gider bilmem ne diyerekten e, en üst fiyattan yazıyoruz ve haline de aşağıdan vermiyor. Şimdi şayet şunu yapabilirsek, biz bu haberi yayabilirsek, e, birçok kişiye ulaştırabilirsek ne olur? Herkes otuz iki T L'den girer ve e, malumunuz da otuz iki T L'den bize vermek zorunda kalır arkadaşlar. Benim yapacağım şey şu olacak. otuz sekiz T L'den ben kendim yazmayacağım arkadaşım. Yani bunu sizlere söyleyeyim. Ee, en alt limitten yazacağım. otuz iki T L'den yazacağım. Bana verecekse eğer otuz iki T L'den versin. Vermeyecekse de vermesin. Ben bunu yapacağım. Bilginiz olsun. Hani ben bunu sizlere de işte şey olarak söylemiyorum. İşte iki gün sonra efendim hocam ben otuz iki T L'den yazdım, bana neden vermedi falan demeyin. Ben bu şekilde deneyeceğim. Ee, birçok arkadaşım da bu şekilde denerse, yani çoğunluğu biz de bu şekilde bulursak bizlere otuz iki T L'den verir. Şimdi otuz iki T L ile otuz sekiz T L arasında dünya bir fark var. E şimdi ben otuz sekiz T L'den aldım bu halka arzı. Kaç liraya gitmesini bekleyeceğim? Yani yüzde yüz kazanabilmek için ne yapmam lazım? yetmiş liraya çıkartmam lazım bu hisse kağıdını ki e, yüzde yüz hemen hemen kazanayım yani.
Ama şimdi öbür şekilde ne yapmam lazım? otuz iki T L'den alsam, hadi yüzde yüz kazanacak olsam ne yapmam lazım? altmış dört lira olacak ki ben yüzde yüz para kazanacağım. Yani arasında dağlar kadar fark var. Onun için arkadaşlar yani bu arada bulunan altı T L benim için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle düşünelim. Örnek verecek olsa on adet versin. Şimdi altı lira, altı T L'de de şey yapacağı için, arada fark olacağı için altmış T L para yapar. E ben şimdi otuz sekiz T L'den aldıktan sonra o altmış lirayı kazanabilmesi için altı lira artması lazım. Yani ne yapması lazım? E, kırk dört T L, kırk beş T L olacak ki ben o altmış T L'yi kazanacağım mesela. Ondan dolayı da ben otuz iki T L'den yazacağım arkadaşlar. Bunu sizlere söylemiş olayım. Şirket halka arzı kapsamında hem sermaye artırımı hem de ortak satışıyla pay ihraç edecek. Sermaye artırımı otuz bir milyonluk bir sermaye artırımı var. Ee, buradan kaynaklı olarak da toplam sermaye artırımı kırk üç milyon olacak. Aradaki de on iki milyon adet halka arz edilecek arkadaşlar. Ee, işlem kodu penta olarak belirlendi. Halka arz yöntemi bireysel yatırımcılara, bakın bu kısmı atlamayalım. Bireysel yatırımcılara arkadaşlar, yani bizlere eşit dağılım yöntemiyle olacak. Şimdi şu soru çıkacak. Ee, kurumsallara eşit mi hocam? Burada ne anlam çıkar abi? Buradaki anlam şudur. Kurumsallara eşit dağılım olmayacak anlamına çıkar. Yani oransal dağıtım olacak anlamına çıkar. Peki burada şu çıkar mı? İşte malın çoğunluğunu kurumsal yatırımcı alacak. Bu çıkar mı? Evet, bu da çıkar. Yani şu da çıkar mı? Ben on adet alacakken e, işte kurumsal yatırıcı işte ne bileyim yüz bin adet alacak, çıkar mı? O da çıkar. Yani malın kimde olduğunu tam olarak bilemeyeceğiz. Yani kurumsal yatırımcılardan kim aldığını bilemeyeceğiz. Şimdi şöyle bir şey olacak. Örnek verecek olursak dokuz milyon lotunu biz alacağız. Küçük yatırımcı olarak işte beş on beş on artık dağıtacak. dokuz milyon lotunu biz alacağız. Ee, ne yap? Aradaki farkı da işte üç milyonun üzerindeki lotu da veya da üç milyonluk lotu da e, kurumsal yatırımcı alacak. Kurumsal yatırımcı isterse bu hisse senedini e, dediğim gibi altmış yetmiş liralara çıkartabilir. İsterse de e, ilk gün itibariyle veya da ilk e, hareketinden sonra e, hisse kağıdını düşürebilir arkadaşlar. Bunları sizlere söylemiş olayım. Peki halka arz edilecek paylar kimlere ait ve e, tarihini söylemiş olalım. Halka arzı talep toplama tarihi altı ve yedi Mayıs olacak. altı ve yedi Mayıs tarihlerinde halka arz olacak arkadaşlar. E, halka arz edilecek paylar da Gözde girişimciliğe ait, E, beş milyon dört yüz bir bin dokuz yüz bir adet payı varmış Gözde Girişimciliğin. Sinan Güçlü'ye ait iki yüz kırk beş bin sekiz yüz yetmiş dört adet varmış. Mustafa Ergün'e ait iki yüz kırk üç bin altı yüz elli dokuz adet varmış. Mürsel e, Özçelik'e ait de iki yüz kırk üç bin altı yüz elli dokuz adet varmış. Bülent Korkak şey e, Bülent Koray Aksoy'a ait de iki yüz kırk üç bin altı yüz elli dokuz. Yani bunlar da e, hepsinde eşit, birazcık şeyde fazla. E, Sinan Güçlü de fazla arkadaşlar. Bu hisse senetleri halka arz olacak. Evet, burada tablo olarak da görüyoruz. Kimin neyi var, kimin neyi yok, işte e, A grubu, B grubu, bilmem ne, hepsi burada paylaşılıyor arkadaşlar. Aradaki farkı görüyorsunuz. Toplam şöyle kalemimi alayım. Hatta şöyle yapalım. Evet. Şöyle. Şimdi şurada özet bilgi olaraktan tekrar şurada paylaşacağız. Talep toplama fiyatı otuz iki ile otuz sekiz T L fiyat aralığında gerçekleşecek olup on iki milyon T L e, nominal değerli, yani on iki milyon lot olacak. E, sermaye artırımı olacak. E, altı milyon üç yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz elli iki T L nominal değerli pay ortak satışı yoluyla e, o, olmak üzere on, on sekiz milyon, yani altı milyon lot daha sisteme girecek. Yani toplamdaki lot miktarı on sekiz milyon üç yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz elli iki T L nominal değerli payın halka arzı gerçekleşecek. Halka arz edenlerin iki milyon yedi yüz elli altı bin sekiz yüz dokuz T L nominal değerli payın ek satış yöntemiyle olacağı da söylenmiş arkadaşlar. Peki halka açıklığı ne olacak? Bu şirketin halka açıklığı biraz fazla. yüzde kırk sekizlik bir e, halka açıklığı olacak bu vatandaşların. Yani bizlerin elinde veya da kurumsalların elinde şirketin hemen hemen e, yüzde elliye yakınlık kısmını bizlere verecek arkadaşlar. E, satmama taahhütleri var. Şirket ve halka arz eden pay sahipleri için yüz seksen gün boyunca satmama taahhütü vermiş. Yani diyor ki elimizde bulunan lotu diyor biz yüz seksen gün boyunca satmayacağız diyor. Ama keşke şunu da söylemiş olsalardı. yüz seksen gün boyunca işte ne bileyim e, açığa satış olmayacak veya da ne bileyim e, burada ne söyleyebiliriz? Baktığımız zaman açığa satış olmayacak diyebilirdik. İşte bedelli sermaye artımına gitmeyecek diyebilirdik. Mesela şirket bunların taahhütünü verebilirdi. İki gün sonra şunu yapamaz mı? Mesela yüz seksen gün boyunca tamam satmayacak ama bedelli sermaye artımına gidemez mi? Gidebilir. Yani şimdi bize otuz kırk liralardan verdikten sonra, şimdi otuz sekiz liradan verdikten sonra iki gün sonra şunu diyemez mi? Bedelli sermaye artırımına gidiyorum. Loto haliyle az. E, ben de olsam giderim yani. Hazır yakalamışım. Niye gitmeyeyim ki mesela. Peki şirket hakkında neler biliyoruz? Şirket nedir? bin dokuz yüz doksan yılında kurulan Penta Teknoloji, Türkiye'nin teknoloji dağıtıcı şirketleri arasında iki bin on bir yılında I T dağıtım sektörünün ö-, önde gelen isimlerinden Mersa Sistemleri stratejik ortaklık yaparak Yıldız Holding bünyesine katılan Penta Teknoloji, iki bin on iki yılı sonunda Mersa Sistem ile Penta Teknoloji adı altında birleşti. Mediasoft, ekip, teknolojik beyaz iletişim ve sayısal, e, grafik şirketlerini, e, satın alarak ürün çeşitliliğinde arttırmış bu vatandaşlar arkadaşlar. E, genel olarak, e, şirketin haberi bu. E, ben mümkün mertebe bunu geç yapmak istedim. E, çünkü bu şekilde bir, e, şey bekliyordum. Yani, e, dağılım kısmının değişeceğini bekliyordum. Şimdi burada hepimizin rolü çok fazla. Malumunuz şirketler genelde oransal olarak, e, dağıtılıyordu ve bu da aynı şekilde oransal dağıtılıyordu. Tek sıkıntı şu oldu. Bizler küçük yatırımcı olarak evet şunu söyledik. Dedik ki arkadaş bize eşit dağılım verin. Biz eşit dağılım istiyoruz dedik. Bize eşit dağılım verdiler. E bu vatandaşlar bu sefer de şunu yapmaya başladı. İşte bizlere eşit, e, kurumsallara oransal vermeye başladı. Biz o zaman şunu da diyeceğiz. Kurumsala da eşit, bireysele de eşit ver kardeşim, biz bunu diyeceğiz. Arkadaşlar hep beraber mümkün mertebe videonun altına yorumlar yapın. Ben de bunu S P K'ya ulaştırayım. Bu videomuzu S P K'ya ulaştırayım. Diyeyim ki kardeşim bakın küçük yatırımcı, bak küçük yatırımcı kurumsala da eşit istiyor. Sadece, e, işte bizlere, bireysellere değil, e, kurumsala da aynı şekilde eşit istiyor diye S P K'ya paylaşım yapayım. En azından S P K bunu da duysun arkadaşlar. Lütfen bunu boş geçmeyin. Videoya yorum yapın, beğeni yapın. S P K'ya ben bunu ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Bol kazançlar diliyorum.